One place, blocktube.tv.
BlockTube.tv'de yayındayız. Bugün Perşembe ve saat 17.44. Piyasalar nefes alırken kripto tarafında dikkat çekici bir başlık var. Kulağını biraz daha açmanı isteyeceğim. The Block'a göre Güney Kore'de savcılar daha önce el konulan Bitcoin'lerin gizemli şekilde ortadan kaybolmasını soruşturuyor. Devletin kontrolüne geçen bu varlıkların bir bölümüne ulaşılamadığı iddiası var. Olay, kripto varlıkların kamu kurumları tarafından nasıl saklandığı ve denetlendiği sorusunu yeniden gündeme taşıdı. Bu haber bize şunu hatırlatıyor. Kripto yalnızca fiyat grafiği değil, aynı zamanda ciddi bir operasyon ve güvenlik meselesi. Soğuk cüzdan yönetimi, çoklu imza sistemleri ve şeffaf denetim mekanizmaları yoksa en katı devlet yapılarında bile açık oluşabiliyor. Güney Kore gibi regülasyon konusunda sert bilinen bir ülkede böyle bir soruşturma olması küresel ölçekte ders niteliğinde. BlockTube.tv'nin 24 saat yaşayan yayın evreninde bunları konuşmamızın sebebi de bu. Kriptoyu korkutmadan ama gerçekçi bir yerden ele almak. Sen bu olaydan sonra devletlerin kripto saklama konusunda özel şirketlerle çalışması gerektiğini düşünüyor musun? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Dans ve elektronik taraftan güçlü bir parça geliyor. BlockTube.tv'de kal.
One name, one place, blocktube.tv.
Not just.